Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulillahil emin ve ala alihi ve sahabetihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ama ba'du, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kardeşlerim, ikinci konumuzdaydık. Yani muattilerin ehli sünnetten kendilerince istidlal eden şunu bahsettik ki bazı nasların zahirlerini istidlal ediyorlar ki selef imamları ya da ehl-i sünnet imamları ne yapmışlar? Bunlar tevil etmişler. Halbuki dedik ki bunlar hiç sıfat ayetleri değil. Ehl-i sünnet bunu sıfat ayeti kabul etmemiş. İki tane misal verdik. Üçüncü misal da inşallah meşhur olan e, hadis. E, Ademoğlu ben hastayken niye benim ziyaretime gelmedin? Sahih Müslim'de geçen hadis iki bin beş yüz altmış dokuzuncu hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor, buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnna Allah azze ve celle yekûlu yevmel kıyame. Allah azze ve celle kıyamet gününde böyle buyuracak. Ya ibne Adem, meridtu felem ta'udini. Kâle ya Rab, keyfe e'uduk ve ente rabbul alemin. Diyecek ki ey Ademoğlu, ben hastaydım da benim ziyaretime gelmedi. Diyecek ki ey Rab, nasıl senin ziyaretine geleyim? Halbuki sen alemlerin Rabbisin. Kal, emma alimte enne abdi fulanen marada felem ta'udhu? Emma alimte enneke lev udtehu leveceteni indehu. Allah Azze ve Celle diyecek ki sen bilmiyor musun benim filan kulum hastaydı da sen onun ziyaretine gitmedin. Onun ziyaretine gitseydi beni orada bulurdun. Ya ibne Adem isted'amtuke fela tud'imuni. Kâle ya Rab ve keyfe at'amuke ve ente rabbul alemin. Kâle emma alimte ennehu isted'ameke abdi fulanun felen tuti'hu. Emma alimte enneke lev at'amtehu at'amethu levecedte zâlike indi. Allah Azze ve Celle sonra buyuruyor ki ey Ademoğlu, ben senden taam yemek istedim de sen bana vermedin. Sonra diyecek ki ya Rab, ben nasıl sana yedireyim ya da yemek vereyim? Halbuki sen alemlerin Rabbisin. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki filan kulum senden yemek istedi, lakin sen vermedin. Eğer ona verseydin beni orada görürdün. Sonra Allah Azze ve Celle devam ediyor. Buyuruyor ki ya ibn Adem istesqaytuke felem tesqini. Kâle ya Rab keyfe esqîk ve ente rabbul alemin. Kâle istesqâke abdi fulanun felem tesqih. Emma inneke lev sakaytehu vecedte zâlike indi. Ey Ademoğlu, ben susuzdum, senden su istediğimde sen bana su, su vermedin. Kul diyecek ki ya Rab, nasıl sana su vereyim? Halbuki sen alemlerin Rabbisin. Allah Azze ve Celle buyuracak ki benim filan kulum senden su istediğinde sen ona vermedin. Eğer ona verseydin ben onun yanında bulacaktım. Şimdi tatil ehli, cehmiyeler vesaire ehl-i sünnete diyorlar ki siz nasıl sıfat ayet, ayetlerinin zahirini alıyorsunuz? O zaman bu hadisin de zahiri almalısınız. Yani Allah Azze ve Celle haşa hastalık, Allah Azze ve Celle susuzluk ve Allah Azze ve Celle açıklığı nispet etmelisiniz. Haşa böyle diyorlar. Halbuki bu haber aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize tefsir etmiş. Ya da Allah Azze ve Celle kendisi bu hadis, e, hadiste bize beyan etmiş meseleyi. Ve onun tefsirine rücu etmek lazım. Vaciptir. Ve zâlike ennehu fessere kavluhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözü şöyle beyan etmiş. Merittu ve istet'amtu ve istisqaytu. Ben hasta oldum, ben açım, tabiri caizse senden yemek istedim ve ben susuzdum, sana su istedim. Ala ennehu işaretun ila maradi veliyyihi ve istiskaihi ve istit'amihi. Bu ne işarettir? Allah Azze ve Celle burada ne işaret ediyor? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle bu sözünü aslında tefsir ediyor ki şuna işaret ediyor. Hasta olan, susuz olan, yemek isteyen, su isteyen onun velisidir. Allah Azze ve Celle'nin veli kuludur. Ve ezâfe zâlike ile nefsi ikramen li veliyhi ve rif'ate li kadrihi. Ve Allah Azze ve Celle ne için bunu kendi nefsine nispet etmiş? Kendi velisini ikramında bulması için, ikram etmesi için, büyütmesi için onu, onun kadrini büyütmesi için, yüceltmesi için. Hâzihi tarîkatu mu'tâdeti fil hitâb. Ve bu hitapta, konuşmada belli olan bir şeydir. Mesela çoğu zaman işte diyor sen benim yanımda gelme, ben filan neredendim, benim o kendi oğlundan bahsediyor. Bunun gibi çok sözler var. Mesela diyor ki Araplarda meşhurdur. Kölenin sahibi kendi nefsini ikramda bulunur, kendi nefsini yüceltir. Buradaki kastı nedir? Benim köleme de aynı şekilde iyi bakın. Benim kölem şöyledir. Hani benim kölem benim. Hani bir mesele var ya, bir kişiye yönlendiriyoruz. Diyorum abi bak ben bunu sana yönlendiriyorum, o benim ha. Sanki benim, benim muamele ettiğin gibi ona muamele et. Ya da bu şeyi bana sattığın gibi ona sat. Yani bu ikramda, yani onun bizim yanımızda çok değerli bir yeri var. Allah Azze ve Celle'nin sözleri de aslında o velisinin Allah katında iyi değerli bir yeri olduğunu göstermektedir. Allah Azze ve Celle kendisi beyan ediyor. Diyor ki inne abdi fulanen. Benim falan kulum hastayken, benim falan kulum açken, susuzken Allah Azze ve Celle kendisi beyan etmiş. Dolayısıyla artık bizim beyan etmemize gerek, tevile gerek yok. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste kendisi bunu bize beyan etmiştir. Bir diğer misal ise mesela yine sıfat naslardan olmayan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisidir. El hacerul esved yeminullah fil ard yusafihu bihi halka. Hacer-ül Esved Allah azze ve celle'nin yeryüzündeki sağ elidir ki onun sebebiyle insanlarla musafaha ediyor. Onun sebebiyle musafaha ediyor. Yani el veriyor. Gazali İmam Ahmet'ten bu hadisin tevilini zikretmiş. Zaten bunu bahsettik ve dedik ki bu batıldır. İmam Darimi En-Nakd ikinci cilt dört yüz on dört yüz on birinci sayfada diyor ki Es-Selci, Selci bahsettik yani kezzap olan bir kişi. İmam İbn Abbas'tan şöyle diyor. Er-Rukn yeminullah fil ard yusafihu bi halk. Rükün, yani o rükün, yani Hacer-i Esved kısmındaki olan rükün Allah'ın sağ elidir. Yeryüzünde Allah Azze ve Celle onunla insanlara musafaha ediyor diye. Demiş ki yeminullah, Allah'ın sağ elinden kasıt Allah'ın nimetidir, bereketidir, kerametidir. La yeminul eydi. Yoksa sağ el meselesi değil.
İmam Dari tabiri caizse Selci bu duvardan o duvara vuruyor. Diyor ey cahil kişi, sen kendi dalaletlerini gelip insanlara sunuyorsun ve bunu ona buna nispet ediyorsun. Halbuki sen bu tefsirinle Allah Azze ve Celle'nin elini nefretmek istiyorsun. Halbuki biz de biliyoruz hakikaten ki yakinen Hacer-ül Esved Allah Azze ve Celle'nin nefsi eli değil. Yani nefsinin eli değil. Yani Allah'ın hakiki eli değil. Belki Allah Azze ve Celle'nin sağ eli Allah Azze ve Celle beraber arşın üzerindedir. Ve Allah'tan ayrı değildir. Ennellezî yusafül hacel esved yesteslimuhu. Hacer-ül Esved'i dokunan ve ona selam veren ki enneme yusafullah. Sanki bunun gibidir ki Allah'la musafaha etmiştir. Yoksa hakiki bu anlamda Allah'a musafaha etmemiştir. Bunun delili Fetih Suresi onuncu ayeti getiriyor. İnnellezîne yubayi'ûneke, sana beyat verenler ise inneme yubayi'ûnallah. Sadece Allah'a beyat vermişler. Yedullah fevka eydihim. Allah'ın eli onların eli. Sana beyat verenler Allah'a beyat vermişler. Biz orada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme beyat verdik. Sahabeler orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elini tutarak. Ama Allah azze ve celle diyor ki innema yubayi'unallah. Onlar hakikaten Allah'a beyat verdiler. Ve Allah'ın hakiki eli vardır. Lakin buradaki kastı sıfat değil. Ee, yine delil getiriyor. İnne sadakate teka'u fi yedir rahme kable yedis sail. Bu hadis. Kişi sadakayı verdiği zaman sadaka veren kişinin, yani sailin, sadaka isteyen kişinin eline gitmeden önce Rahman'ın eline gider. Rahman'ın eli onu tutar yani. Önce Allah Azze ve Celle onu kabul eder. Yani buradaki Allah hakiki olarak alıyor mu? Yok. Sanki Allah Azze ve Celle'nin kabul etmiş burada anlamına geliyor. وَكَذَا تَأْوِيلُ الْحَجْرِ الْأَسْوَدِ اِنَّمَا هُوَ اِكْرَامُ لِلْحَجْرِ الْأَسْوَدِ. Ve buradaki Allah Azze ve Celle Hacer-i Esved Allah'ın sağ elidir anlamda yani ikram babından, yani Hacer-i Esved'i büyütmek için, yüceltmek için bunu söylemiş. Bu tazim ile, onu tazim etmek. Halbuki Allah Azze ve Celle el sabiti ve sağ el sabiti doğrudur. La en ni'metu kema idda'a selciyyül cahil fi tevili. Yoksa cahil olan selci kendi tevilinde Allah'ın sağ elinden kasıt nimettir diyor. Hayır, bu değil. Beşincisi ise yine buna benzer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki وَاَجِدُ نَفَسَ رَبِّكُمْ مِنْ قِبَلِ Yemen. Ben Yemen tarafından Rabbinizin nefesi, nefsini değil de, hani nefs kelimesi geliyor ama nefis değil. Ama biz öyle diyelim. Ben sizin Rabbinizin nefsini Yemen tarafından buldum. Şimdi nefese kelimesi Kadı Ebu Ya'la Ubey ibn Ka'b radıyallahu anh rivayet ediyor ki şöyle dedi. La tesubbur rih. Rüzgarı sövmeyin. Fe inna men nefese rahman. Min nefese rahman. Çünkü o Rahman'ın nefsindendir. Başka rivayette çünkü o Allah Azze ve Celle'nin nefsindendir. Fe izâ ra'aytumuha, yani rüzgarı gördüğünüzde fakul, şöyle deyin. Allahümme inni es'eluke hayra. Ya Allah, onun hayrını senden isteriz. Ve hayra ma fiha. Onun içindeki olan hayrı. Ve hayra ma ursilet bihi. Ve onun gönderdiği hayrı yine senden isteriz. Ve auzu bike min şerriha ve şerri ma fiha ve şerri ma ursilet bihi.
Ve onun şerrinden sana sığınırız. Dolayısıyla buradaki nefs, nefis değil ya da nefes değil, ha nefes değil aslında nefis, nefis yanlış, nefes değil yani insanın akciğerinden çıkan nefes değil. Başka bir hadiste bu, aslında buradaki nefes nedir? Kişinin zorluktan çıkması. Et-tenfis. Tenfis nedir? Yani bir yol açma, zorluktan sonra bir rahatlığa varma, yani bir fereç hasıl olması. Tenfis budur. Buradaki nefese de budur. Yani ben sizin için Rabbinizin size kapı açacağı yeri ise Yemen'den görüyorum. De, delili ise yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisidir. Men neffese en mu'minin kurbeten min kurbabil dünya neffesallahu anhu kurbeten min kurabi yevmel kıyamet. Kim sizden bir Müslümanın üzerindeki olan problemi çözerse Allah Azze ve Celle kıyamet gününde onun problemini çözer. O zaman nefesen çözmek. Ve bu da tevil değil, yine başka ayetlerin ve başka hadislerin aslında bunun daha çok açıklaması var. İmam Darimi de zaten diyor ki اِنَّمَا فَسَّرَ الْعُلَمَاء عَلَى الرَّوْحِ الَّذِي يَأْتِ بِهِ الرِّيحِ مِنْ نَوْحِ الْيَمَنِ. Alimler şöyle tefsir etmişler ki bu Yemen tarafındaki olan bir rüzgardır ki gelecek, çözüme sebep olacak ve kişilerin, Müslümanların rahatlığına sebep olacak anlamda geliyor. Ve yine alimler bunu tabi açıklamışlar. Buradaki kasıt haşa Allah Azze ve Celle'nin nefesi değil, Allah nefes alıp veriyor haşa. Hayır. Ve bu da tevil değil, yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi bize açıklıyor. Altıncı misal ise Allah Azze ve Celle'nin Tövbe suresi altmış yedinci ayeti getiriyorlar. Yine bu da sıfat ayetlerinden değil de diyorlar ki Nesullaha fenesiyahum innel münafikine humul fasikun. Onlar Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu. Hakikat şudur ki münafıklar fasıkların ta kendisidir. Şimdi muattile ehli getiriyorlar kendi tevillerin sıhhatlerinden dolayı, yani batıl tevillerinin sıhhatini göstermek için bu ayetlere isnat ediyorlar. Ya da mesela فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا اِنَّا نَسِيكُمْ. İşte bu azabı bizim bugün bu mülakatımızı, bu görüşmemizi siz unuttuğunuzdan dolayı biz de sizi unuttuk, o zaman azabı çekin diye. Ve buna benzer diyor ki eğer siz bu ayetleri tevil ediyorsunuz, diğer ayetlerin tevili de size bu caizse diğer ayetlerin tevili bize de caizdir. Tabi ehl-i sünnet iki cevapla bunlara cevap veriyor. Birincisi diyorlar ki öncelikle Allah Azze ve Celle nisyane yani unut, unutmayı kendi nefsinden nefyetmiştir. Buyuruyor ki مَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا. Meryem altmış dört. Senin Rabbin unutucu değildir, unutmaz. La yadillu Rabbi ve la yansa. Daha iyi ki benim Rabbim ne dalalete girer ve ne de unutur. Bu bir. Allah bunu zaten kendinden nefyetmiş. Ve ben bunu zaten Allah'tan nefyedeceğim. Buna hiç tevile gerek yok. İkincisi ise ayetteki olan nisyan yani unutmak bu ayetlerdeki geçen unutmak değil, başka bir şeydir. Çünkü Allah Azze ve unutmayı kendinden nefyetmiş. Diğer tarafta diyor biz sizi unuttuk. Demek ki anlamı farklıdır. Allah Azze ve Celle kendinden nef ettiği unutmak ise nedir kardeşler?
Ki Allah Azze ve Celle bu bir nakıstır Allah Azze ve Celle için. Bunu kendine nefyetmiş nedir? Gaflet. Gaflet unutkanlıktır. Yani Allah Azze haşa gafleti bu unutkanlığı kendinden uzak tutmuş. Ama diğer ayetlerde Allah Azze ve Celle nisyan demiş, biz sizi unuttuk vesaire. Buradaki kasıt nedir? Muameletu bilmis. Yani aynı muamele. Siz beni unuttunuz, ben de sizi unutacağım. El ceza min cinsil amel, Arapların dediği gibi. Neyle cezalandırmak? Aynen o amelin cinsi. Siz unuttunuz ya. Böyle ben de aynen onun gibi size ceza vereceğim. Ben de sizi unutacağım. Yani ukubet için. Yoksa Allah Azze ve Celle bir şeyden gafleti var, unutmuş anlamda haşa değil. Bazı alimler demişler ki buradaki insandan kasıt terktir. Terk, yani ben sizi terk ediyoruz o azabın içinde. Dolayısıyla nisyan Arap lügatında kardeşler iki anlamda geliyor. Birinci anlam gafletten dolayı ya da aklın yerinde olmadığından dolayı ya da gafletten dolayı bir şeyi terk etmek. Bu Allah Azze ve Celle'den nefret edilmiş. Yani Allah Azze ve Celle kendine nefretmiş bunu. İkincisi ise bilerek bir şey terk etmek, işte budur. Allah Azze ve Celle bir şey terk etmiyor. Allah Azze ve Celle onları azaba terk etti. Dolayısıyla İmam Tirmizi rahmetullahi aleyh Es-Sunen'de dördüncü cilt altı yüz on dokuzuncu sayfada El-yevme ensakum, bugün seni unuttum anlamında diyor ki yekul, alimler dediler ki el-yevm etrakuke fil azab hakeza fesseruh. Deniliyor ki bugün seni azaba terk etti. Tefsir etmişler. Ve bazı alimler fel-yevm nensahum, bugün onları terk, e, unuttuk. Araf elli birinci ayeti demişler ki el-yevm netrukuhum fil azab. Yani bugün onları biz azaba terk ettik. Selef imamları Allah onlara rahmet etsin. Demişler ki bu ehli bidatın belasının sebebi Arap dilini bilmemektir. Arap lügatını bilmemektir. Hatta İmam Hasan-ı Basri rahmetullah ehli bidatla alakalı buyuruyor ki İnnemâ ehlektumul uzme. Onların acemiliği onları helak etti. Yetevvelûne Kur'an ila gayri tevilihi. Kur'an'ı onun tefsirine, teviline değil başka tevillerle tevil ettiler. Onu başka bir şekilde tefsir ettiler. Kendi hava nefslerine. Niye? Arapçayı bilmiyorlar. Bugün aynısını değil isim ve sıfatta bütün diğer şekilde. Mesela mealcilere bakıyorsunuz. Adamlar Arapçayı bilmeyerek de Kur'an'ı tefsir ediyorlar kendilerince. Ya sen Arapçayı bilmiyorsun. Mesela bir recm ayeti kendi kafalarına göre bence bu böyledir. Bu hadis ne zaman gelmiş? Sonra mı önce mi? Bu ayet bundan önce mi sonra mı? İşte bir mealini veriyordu böyle. Ya sen ne, ne biliyorsun ki Arapçayı? Arapçanın hangi kısmını biliyorsun? Sen bir zina ile alakalı ve zinin haddiyle alakalı olan ayetleri getir Arapça yan yana bırak. Zaten sana Kur'an anlatıyor. Hadis olmasa bile Kur'an sana anlatıyor bu konuyu. Ama bilmediğinden dolayı benim söylemem ya da diğerinin söylemesi sana hiçbir ifade etmiyor. Dolayısıyla bugün bütün bidat ehlinin ana problemi İmam Hasan Basri'nin dediği gibi, İmam İsmail'in dediği gibi bu zındıkaların sebebi, bu tezendik diyor, zındıklığın sebebi Arap lügatına cehil. Allah Azze ve Celle bizi korusun. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi.